Herkese mutlu günler. Futbol Biz'e hoş geldiniz. Futbol Biz'in en popüler bölümlerinden olan Shortlist'te bugün Robin Quaison'u mercek altına alacağız. Bu oyuncu haberi biliyorsunuz hem dış basında hem iç basında belli yerlerde tartışıldı ve bugün de gerçekten Google'da trend olan bir konu. Nasıl bir oyuncu? Galatasaray'a yararı olur mu? Hangi pozisyonda oynuyor? İşte kariyeri boyunca ne yapmış, ne etmiş, bunları konuşacağız. İşte oyuncunun bonservisi var mı, yok mu? Oyun stili, oynadığı pozisyonlar, güçlü yönleri, zayıf yönleri, bunların hepsini birlikte konuşacağız. Arkadaşlar yayın konseptinden dolayı soru cevap yapmayacağız bu yayında ve yayında çok çok uzun tutmak istemiyorum. Yani şöyle bir 10-15 dakikalık bir şeyde bitirmek istiyorum. Eğer beni bu konu üzerinden mazur görün. Soru cevap konsepti değil ama bu akşam da bir maç önü teknik analiz yayını yapacağız. Hani hemen maç önü değil ama bir gün öncesinden. Peki Robin Quaison kimdir? Nerede oynuyor? Nasıl bir oyuncu? Uyruğu ne? Piyasa değeri ne? Hemen bunlara bakalım. Robin Quaison piyasa değeri 7,5 milyon euro. Bu oyuncunun olma ihtimali var mı? Kesinlikle var. Şundan dolayı kontratı Haziran sonunda bitiyor. Oyuncu belli yerlerde oynuyor. Forvet oynuyor, forvet arkası oynuyor ama Mainz'da daha çok sol kanatta oynuyor. Sol kanatta oynayan, iyi bir İskandinav eğitimi almış, İsveç doğumlu olan ama aslen Ganalı ve Palermo'da kendinden bahsettiren, bir ara piyasa değeri 11 işte 20 milyon barajını böyle ulaşan, zorlayan bir oyuncu. Mainz'da da geçen Bayern Münih'e bir gol attı arkadaşlar. Yani çok teknik bir oyuncu. Şimdi bakalım istatistiklerine. 26 maç 5 gol 4 asist bu sene. Geçen sene ise 13 gol 2 asist. Yani geçen sene tap yapmış ama bu sene de şans buldukça gol ve gollerine devam ediyor. Asist özelliği olan bir oyuncu. Sadece forvet, forvet arkası olarak düşünmeyin. Yani kanat işte rotasyonuna girer ve oyuncunun İskandinav olması, işte çalışma etiğinin gerçekten de üst düzey olması bu oyuncuyu cazip hale geliyor. Oyuncu isteniyor mu? Oyuncunun istenip istenmediği yönünde ne kulüpten ne de işte içeriden bir haberim yok arkadaşlar ama oyuncunun Adı Galatasaray'la geçiyor. Yani hem dış basında hem iç basında hem Gana basınında. Dediğim gibi bu oyuncu aslen Gana asıllı. Bundan dolayı oyuncu gayet nasıl diyeyim, farklı bir stili var. Bir atletizm var Gana'dan gelen ama altyapıdan ve disiplinden bir İskandinav, tabii ki oyuncu İsveçli olduğu için İskandinav havası var. 1.83 boyunda. Sol ayaklı bir oyuncu yazmışız ama ben bir kez daha kontrol edeyim. Büyük ihtimal sağ ayaklı olması lazım ama gerçekten de sol ayakla golleri de var. O yüzden yani hem sol ayak hem sol ayak hem sağ ayakla golleri var ama ağırlıklı olarak bildiğim kadarıyla sol ayaklı bir oyuncu arkadaş. Sağ ayaklı bir oyuncu, sol ayağını kullanan bir oyuncu. Sol kanatta oynarken sağdan içeri giren bir oyuncu kendisi. Ve bence ikinci forvet olarak da, yani yardımcı forvet olarak da oynamaya kesinlikle müsait bir oyuncu arkadaşlar. Tekrardan sizler için kontrol ediyorum. Evet, aslında sağ ayaklı bir oyuncu ama sol ayağını da çok kullanıyor. Onu daha sonra düzeltiriz. Arada böyle sürçülisan oluyor. Dediğim gibi geçen yıl özellikle 33 maçta 13 gol 2 asist. Bu çok iyi bir performans. Ve bu yılda 5 gol 4 asist. Oynadığı takımlar top class takımlarda oynayan bir oyuncu değil. Kontratı da gerçekten yani iyi bir kontratla imzalayabilirsiniz. Zaten Mainz çok mütevazi kontrat veren bir Bundesliga takımıdır arkadaşlar. Peki oyuncuyu biraz daha tanıyalım. Oyun stili adam geçmeyi sever. Gerçekten de hızlı. Yani bir kanat oyuncusunun getirdiği hız var ama içe de dışa da çalım atabilen bir oyuncu. Bu çok önemli bir özellik arkadaşlar. Şöyle şunu da söyleyeyim ayrıca notlarıma bakarak. Yani dediğim gibi altyapı eğitimini İsveç'te alması, AIK yani AIK'te oynaması ve oradan da işte Palermo'ya geçişi ve Palermo'dan da daha sonra Bundesliga'da oynaması. Oyuncu uzun süredir Bundesliga'da oynuyor. Adam geçmeyi seviyor, kısa pas yapıyor. Kanattan içeri giriyor. Bu daha çok çok önemli bir özellik tabii. Kanattan içeri doğru girmesi. Ama çizgiye de inebilir. Aklında gol olan bir kanat oyuncusu arkadaşlar. Yani ben yaşının da uygun olduğunu düşünüyorum. 27-28 yaşı bu tarz bir oyuncuya. İşte Top Lig'den geliyor. Yani her ne kadar işte Premier Lig olmasa da Bundesliga'da sürekli oynuyor. Büyük takımlara karşı da etkili, özgüveni yüksek bir oyuncu. Hava topu ve orta, işte dediğim gibi yani o tarz böyle klasik bir kanat oyuncusu değil.
Oyuncuyu 10 numara pozisyonunda da kullanabilirsiniz. Oyuncuda bu pas yetisi ve yeteneği var. Pozisyonlarına da gelip tekrar oyun stiline tekrar dönelim. Bakın, oyuncunun pozisyonları bu şekilde. Forvet oynuyor. Forvet merkez oynuyor. Ama daha çok hareketli bir forvet. Yani hedef böyle target striker değil. Hedef santrafor değil. Ama çok hareketli bir oyuncu. Sol kanatta oynuyor ve sağ ayağının dışıyla içeri doğru girip gerçekten de gol ve asistler düşünüyor. Yani çok bencil bir oyuncu olduğunu söyleyemem ama oyuncunun aklında gol var. Bu da fundamental'ını genelde forvet olarak geliştirdiği için. Oyuncuya gerçekten çok fazla yani ümit bağlanıyordu. Özellikle Palermo'ya gittiğinde ama tam bir zıplamayı yapamadı. Yani çok böyle aşırı işte Premier Lig kalitesine gelemedi. Sonuçta Bundesliga'da oyun hızı, işte pas hızı gerçekten de ligimize mücadele, ligimizin çok üstünde ve Galatasaray'ı tercih eder mi oyuncu? Bunları konuşacağız. Ama en önemli özelliği bakınız forvet arkası ve kanat kullanabileceğiniz bir santrafor. Yani Fatih Hoca'nın o oyun stiline uyabilecek bir oyuncu. Gerçekten de eğer hani zamanınız varsa oyuncunun gollerine bir bakın. Ben oyuncunun daha çok maçını izledim. O yüzden biraz daha geç girdim. Öğlen girecektim yayına. Daha doğrusu 12 gibi girecektim ama tam bir maçını izleyip scout programlarında oyuncuya, oyun stiline hakim olmak istedim. Şimdi adam geçmeyi seviyor. Zaten biliyorsunuz Galatasaray'da bu çok fazla hani işte pas yeteneğiyle, kimisi hızıyla, işte koşusuyla birçok oyuncu var. Biz bakınız Halil'i gördük. Dedik ya bu oyuncu bak adam geçebiliyor. Gözü kara öne doğru gidiyor. Takımına alan ve zaman kazandırıyor. Ve bu oyuncuda bu özellik var. Nerede oynatabilir, kimi kesebilir bilmiyorum ama 4-2-3-1'de sol kanat, işte forvet arkası ve forvet olarak kullanabilirsiniz. Ben power forvet olduğunu inanmıyorum. Gerçekten de bu oyuncu pas yetisi ve hızı yüksek bir ileri 3. bölge oyuncusu. Ve söylediğimiz gibi oyuncunun şu anki market değeri 6,5 milyon euro. Eğer bu haber yani bu olursa, bu transfer olursa ben bir kez daha söyleyeyim, gerçekten de Galatasaray'a faydalı olabileceğini, doğru bir profil olduğunu ve uygun bir pakette imzalanabileceğini düşünüyorum. Yani o yüzden bu tarz oyuncular doğru oyuncular. Tamam, istenilen oyuncular var. İşte ismi geçen oyuncular, Hakan Çalhanoğlu, Julian Draxler var, Arturo Vidal var. Bunların kalitesini hiçbir şey demiyoruz ama artık Galatasaray'ın yani kadro planlamasında 4,5-5, işte 3,75 bunlar gerçekten çok ütopik rakamlar sevgili izleyenler.
Ben olsam Robin Quaison ya da o tarz profilde oyuncular, yani İskandinav ülkesi oyuncusu ama kendini Avrupa'nın üst liglerinde ya da ikinci klas liglerinde kanıtlamış oyuncular. Yani ikinci klas lig derken Portekiz, işte Belçika, anlatabiliyor muyum? Bu tarz Avrupa'nın bu tarz takımlarında ya da kendi liglerinde gerçekten kendini ispatlamış oyunculara yönelilmeli. Bu sadece işte oyuncu etiğinden dolayı değil, hem kontrat beklentileri düşük oluyor, hem iş etikleri yüksek oluyor, hem de oyuncu sonuçta hani Güney Amerika'dan ya da işte Kuzey Afrika'dan gelen bir oyuncu değil. Kültürel olarak çok fazla, anlatabiliyor muyum? Bir boşluk olmuyor. Bu da oyuncunun hani sosyolojik açıdan çok önemli. Oyuncunun gelip buralara ısınması bir an evvel. Ben hani şu anki dış basında bitti diye bir haber duymadım. Birkaç Türk kulübünün daha adı geçiyor sevgili izleyenler. Onun dışında dediğimiz gibi pozisyonları böyle. Oyuncunun bedeli şu anda 7,5 milyon euro ama Haziran'da serbest kalan bu oyuncu adı Galatasaray'la geçiyor. Sağ ayaklı bir oyuncu. Ekranda, görselde sol ayak yazılmış ama orada bir sürçülisan olmuş. Ondan dolayı affola. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi shortlist olduğu için programın adı shortlist, yani transfer listesinde böyle oyuncuları kısa olarak analiz altına alıyoruz. Koşusu olan bir oyuncu, soldan içe giren bir oyuncu, şutu çok iyi olan bir oyuncu, ayak içi yerden ya da üstten vurabiliyor. Aklında gol olan, fundamentally çok iyi bir oyuncu. Yani ilk dokunuş, dönüş, oyun görüşü, takımı iten bir oyuncu öne doğru ve Galatasaray'la isim geçen bu oyuncuyu sizlerle birlikte mercek altına aldık. Çıkmadan yayını beğenip ve eğer sosyal medyanızda yayını paylaşırsanız seviniriz. Videosunu izleyebilirsiniz. Şu anda benim platformumda değil. Benim platformumda biliyorsunuz FS Squad'la çalışıyoruz. FS Squad hazırladığı an, herhangi bir ben bakacağım telif içeriği olmadığı an videoyu yayınlayacağız. Onun dışında biliyorsunuz belli oyuncuların videosunu yayınladık. Dün ismi geçen oyunculardan birinin videosunu yayınladık. Bir video daha gelecek yakında. Bu videolarla analiz çok daha güzel oluyor tabii sizler için. Görseller tamamen hem biz oyuncuyu analiz ederken hem de sizler görebiliyorsunuz. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Lütfen çıkmadan abone olmayı unutmayınız. Biliyorsunuz bizim mesajımız hep aynı. Pandemi ortamındayız. Maske, mesafe, temizlik. Esen kalın efendim. Hoşça kalın.